Serilmiş. Kızımızın babası şöyle gelsin, oğlanın babası da gelsin şöyle.
Kızın babası da çok genç.
Ya, yok öyle.
Karşıya kaldık vallahi abi.
Ha.
Diz çökmeden olmaz.
En zor da bu. Nasıl dizler oluyor mu?
Peki.
Evet, babalara diz çöktürülür.
Değerli canlar, kızımızın anası burada mı? Kızı, ha, tamam. Değerli canlar, ben bir sessizlik istiyorum lütfen. Bir sessizlik istiyorum. Evet, isminiz Dursun. Dursun Efendi. Bahanesiz dost köyüne varılmaz. Misafire de niye geldin diye sorulmaz. Bizim de bir bahanemiz var, geldik buraya. Vakitsiz gül açmaz. Tek kanadına da kuş uçmaz. Bizim bir kuşumuz var yuvada uçmak için. Bunu bir kanadını da sizden alacağız. Beraber yuvadan uçuracağız. Evet. Allah'ın emri, Peygamberin kavli, İmam Cafer Sadık Hazretlerinin erkanı üzerine hazır bulunan canların da şahitliğiyle kızınız Selcan'ı oğlumuz Kaan'a eş olarak almaya geldik. Siz ne buyurursunuz efendim? Hak hayırlısı diyelim değil mi? Peki. Bir daha soruyorum. Allah'ın emri, Peygamberin kavli, İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin erkanı üzerine hazır bulunan canların da şahitliğiyle kızınız Selcan'ı oğlumuz Kaan'a eş olarak almaya geldik. Siz ne buyurursunuz efendim? Hak hayırlısı diyelim. Son kez soruyorum. Allah'ın emri, Peygamberin kavli, İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin erkanı üzerine hazır bulunan canların da şahitliğiyle kızınız Selcan'ı oğlumuz Kaan'a eş olarak almaya geldik. Ne buyurursunuz efendim? Peki. Değerli canlar, kızımızın babası diyor ki Allah'ın emri başımızın tacıdır. Allah'ın emri, Peygamberin kavli, İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin erkanı üzerine hazır bulunan canların da şahitliğiyle kızımız Selcan'ı oğlumuz Kaan'a eş olarak verdik. Siz de Allah'ın emriyle alıp kabul ettiniz mi?
Kabul ediyorum.
Allah eyvallah der misiniz?
Allah eyvallah.
Peki. Kızımızın babası diyor ki Allah'ın emri başımızın tacıdır. Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin erkanı üzerine hazır bulunan canların da şahitliğiyle kızımız Selcan'ı oğlumuz Kaan'a eş olarak verdik. Siz de Allah'ın emriyle alıp kabul ettiniz mi efendim? Son kez söylüyorum. Kızımızın babası diyor ki Allah'ın emri başımızın tacıdır. Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam Cafer Sadık Hazretleri'nin erkanı üzerine hazır bulunan canların da şahitliğiyle kızımız Selcan'ı oğlumuz Kaan'a eş olarak verdik. Siz de Allah'ın emriyle alıp kabul ettiniz mi efendim?
Kardeşlerim.
Peki. Birinizin, canlar geçer. Birinizin, birinizin bir oğlu vardı, bir kızı daha oldu. Birinizin bir kızı vardı, bir oğlu daha oldu. Önemli olan bu gençlere yardımcı olup yuvadan uçurmak. Size düşen görev budur. Birer evlat daha kazandınız. Allah her iki aile hayırlı uğurlu eylesin. Kızımızın anası nerede? Canlar gerçeğe dedik.
Nerede kızımızın anası? He. Kızımızın analar, sizler de bu birlikteliği onaylıyor musunuz? Sizler de bu evliliği onaylıyor musunuz kızım?
Eyvallah. Eyvallah.
Çünkü en çok emek analarında bu şeyde.
Evet.
Kızım sen onaylıyorsun değil mi kızım? Peki. Siz de onaylıyorsunuz. Peki burada bulunan bütün canlar Allah için şahitlik ediyor musunuz?
Onaylıyorum. Allah mutlu etsin. Ediyoruz.